Ah be arkadaşlar. Eğer gerçekte böyle bunları söyleyebileceğiniz veya konuşabileceğiniz birisi yoksa siz de bu oyunu açıp kendinizi kandırabilirsiniz. Ah be.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Dolandırıldım. Dolandırıldım. Kardeşim ben oynamamıştım ki daha. Lütfen param geri gelsin. Lütfen param geri gelsin. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Rockstar Simulator'ın yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Vallahi bu oyunu oynarken çok eğleniyorum. Çok da keyif alıyorum. Siz de seviyorsanız eğer hem aşağıdan videoyu beğenmeyi hem de yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın lütfen. Bu arada arkadaşlar yorumlara sürekli gerçek hayat gerçek hayat yazıyorsunuz. Gerçek hayat günleri belirli. Salı ve cuma günleri geliyor. Belirli arkadaşım. Niye yorumlara gerçek hayat gerçek hayat yazıp duruyorsunuz? Bu cuma neden gelmedi? Onun da açıklamasını yaptım zaten cuma günü yayınlanan videoda. Hem rahatsızdım arkadaşlar hem de kaç kişi, 10-15 kişi neredeyse toplanıyoruz. O gün toplanamamıştık. Ben de zaten halsiz vesaire hissettiğim için o güne videoyu yetiştiremedik. Ama yarın gerçek hayat gelecek. Salı ve cuma günleri gerçek hayat. Yani başka gün gerçek hayat beklemeyin. Hadi devam. Şimdi en son 8360 dolar. Çok güzel bir para yapmıştık. Bebeğim ne yapıyorsun ya? Nasıl gidiyor bakalım? Ben de seninle konuşmayı çok özledim aşkım. Bakalım ne diyecek? Ah, bana her zaman doğru şeyleri söylemeyi başarıyorsun. Seninle zaman geçirmek gibisi yok. Seni çok seviyorum. Bunu söylemiş miydim? 52'den kaç artıyor bakalım? 56, güzel. Belki bir kerecik söylemiş olabilirsin ama ben milyonlarca kez duymaya razıyım aşkım. Vay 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 vay. Ömrümün sonuna kadar söyleyeceğim. Seni çok seviyorum. Ünlem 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 ünlem. Ve ben ömrümün sonuna kadar bunu duymaktan asla sıkılmayacağım. Seni daha çok seviyorum. Ah be arkadaşlar. Eğer gerçekte böyle bunları söyleyebileceğiniz veya konuşabileceğiniz birisi yoksa siz de bu oyunu açıp kendinizi kandırabilirsiniz. Ah be.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Tamam, çok uzatma. <laughs> Dur ya, şimdi komple onunla konuşmaya uğraşmayalım. Yeni şarkı yaz. Bakalım yazabiliyor muyuz? Aa, kalbimiz eksik, o yüzden yazamıyoruz. O zaman ne yapalım biz biliyor musunuz? Gidelim bir dakika. Hemen bir yemeğim niye? Sonra hemen bir tuvalete koş. Koş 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 koş. Hemen işe hemen yap tuvaletini. Aha, klozete yaptım ilk defa. Kıyamet mi kopacak nedir lan? Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Gidelim sevgilimize bir hediye alalım. Bir aşk yaşayalım. Şu kalplerimiz artsın. Yeni şarkı yazabilelim. Zaten grubumuz birinci sırada. Efsane ötesi. Efsane ötesi abi. Çok iyi. Çok çok iyi. Tabi her yere yine aynı şekilde kendi reklamımızı vereceğiz. Biz şu anda buradayız. Dur şöyle sıralı bir şekilde her yere reklamımızı verelim. Hop nereden? Hop buradan. Sonra Buradan. Aynen. Şunları sırasıyla hepsini ver. Ula başka hiçbir grup vermemiş reklam ha. Hepsini batırdık mı? Ne yaptık acaba? Sadece her yerde bizim reklamımız var. Oo, hiçbirisi vermemiş bile. Mükemmel abi. Gayet güzel. Onun dışında biz nereye gidecektik? Hediye dükkanı. Hediye dükkanı nerede? Aha şurada. Gel buraya. Şimdi sevgilimize şöyle en pahalı hediyeden alalım, tamam mı? En pahalısından. Bakalım bir neredeymiş? Ne kadarmış? Kim o? Sevgilisine yüzük almıyor diyenler. Nerede o? Neredeymiş? Dur bakayım. %50 arttırır diyor. Zaten bizimkinin bayağı yük. %50 artmasına gerek yok ya. Normal kolye alalım. Tamam. Şimdi dur bakalım. Koş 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 koş. Sevgilimizin yanına bir gidelim hemen. Bu bölüm araba alacağım. Bu bölüm güzel bir araba alacağım. 6800 dolarımız var. Bence güzel bir araba alınabilir. Araba fiyatlarına bakarız şimdi gidip. Bebeğim %80 olmuş ya. O zaman seninle azıcık daha konuşalım. Aa, konuşamıyorum. Aha tamam, aşk yaşayabiliyoruz. Abi çok güzel yapmışlar şu sahneyi ya. Vallahi çok güzel yapmışlar ya. Bak resmen 0 artı 18 içerikle çok güzel vermişler duyguyu bence. Çok güzel olmuş. Çok tatlı olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Lan hiçbir şey yok gibi geldik buraya, tekrardan oturduk mu gerçekten ya? Vallahi inanılmaz bir çiftiz biz, biliyor musun? İnanılmaz bir çiftiz. Aa, kalbimiz 100 hala olmamış. Dur o zaman. Kaç bizim? 83. O zaman bir kere daha, yani ertesi gün aşk yaşadığımızda yeni bir şarkı daha yazabileceğiz. Güzel. Tamam. Olur abi. Okeyim ona da. Çünkü zaten deli gibi önceki bölümün sonunda bir ton şarkı yazmıştık. Hepsini halledeceğiz. Gel bakayım buraya bir. Şimdi şu araba galerisine bir bakmak istiyorum. Araba galerisi neresi? Ah şurası. Hangi arabaları alabiliyoruz veya hangi arabalar alabiliriz birazcık daha para yapsak ona bakacağım. Hemen bana bir arabaları göster elindeki. Şimdi bizim... Aha! Oy! Biz en pahalı arabayı alabiliyoruz lan. Şöyle bakalım arabalara bir. 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolar, 5000 dolar. 5000 dolara alsak mı şunu ya abi? Arkadaşlar 5000 dolara en lüks araba hayırlı uğurlu olsun efendim. Koskoca oyundaki en çok dinlenen grubuz kardeşim. Biz almayacağız da kim alacak? Messenger'dan kim gelmiş? Victoria. Keşke seni daha önce tanısaydım sevgilim. Ya. Ya. Ah be. Keşke gerçekte alsaydık şu mesajı.
Icardi bilmiyorum diyor.
Aa, arabamız ne? Arabam nerede benim? Arabam nerede benim? Lan ne oluyor? Aha, aha. Ah, bu benim arabam değil mi? Bir dakika. Hani aa bunlar yok. Bunlar böyle sunulanlar herhalde. Tabii ki ya. Geriye kalan ömrüm boyunca senin hayranı olacağım ha. Gel gel imzalayayım.
Oh yeah.
Oh yeah, oh yeah, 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 oh yeah. Şimdi dur. Arabamı çağır. Çağır babacım arabamı. Nerede benim arabam? Arabam nerede benim? Arabam nerede lan? Ha, en yakın otoparka mı geliyordu? Dur. Aha şurada dur. Bir dakika. Aha. Bu değil mi? Hemen bir Instagram'a fotoğraf atalım. Şöyle. Gel babacım. Arabam da en az benim kadar yakışıklı. Ha, ne dersin? 400 beğeni aldık. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi şu arabamıza bir atlayalım. Allah dur lan, arabadan niye indim ben? Vay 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 vay. Arkadaşlar yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun ya. Drift atıyorum bakalım.
Ya atmıyor diyebiliriz yani. Atmıyor denecek kadar. Ya atmıyor. Ama güzel yani, gayet hızlı, gayet tatlı. Dönüşleri iyi, fena değil. İyidir ya. İyidir, güzeldir. Dur bakalım şimdi Messenger'a gir. Ricky'ye bir mesaj at. Ricky, stadyumda konser mi verebiliyorum? Oy arkadaşlar, ilk defa stadyumda konser vereceğim. Stadyumu açmışız. Dur nereden? Ya bir dakika, arabadan in, bir yolun ortasında durdum ya. Stadyum nerede? Stadyum nerede? Stadyum nerede? Aha burada. Ricky geliyorum Ricky. Nereden gideceğim oraya? İşaretleyemiyor muyum haritadan? İşaretliyorumdur ya. Heh tamam. Ricky geliyorum. Arkadaşlar ilk defa stadyumda konser vereceğiz. Büyük ihtimal paranın içinden geçeceğiz. Zaten artık paranın içinden geçiyoruz. Orası ayrı konu. Ama daha fazla geçeceğiz. Bir de daha hiç çalmadığımız, daha hiç duymadığımız 3 tane mi ne şarkımız olması lazım. Onlara da bakacağız. İlk defa onları da çalacağız. Çok tatlı olacak. Abicim ben nereden gideceğim ya? Sağdan mı gideceğim galiba? He aynen, bak buradan bağlanıyor. Tamam hadi gidelim. Stadyum biz gördük mü daha önce? Aha stadyum burası. Lan daha önce, dur bakalım ya, heyecanlandım. Açılın, stadyum konseri vereceğim. Bak bak stadyumun önünde ne yazıyor bak, karyolanın altındakiler. Arabamı, Allah geri geri çok hızlı gidiyor lan. Arabamı gerçekten buraya mı bırakacağım? Hayranlarım çizmesin. Acacına konser verilmez. Dur şimdi şuradan bir yemek yiyeyim ben ya. Oh tamam. Bak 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 insanlara bak. Durun durun sizin bir fotoğrafınızı çekeyim ya. Anı ya. Anı aynen. Hey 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 kızlar kızlar. Konserden sonra ne yapıyorsunuz he? Hadi bakalım ben şimdi o zaman konsere başlayayım. Kulaklarınızın pası silinsin. Ben nereden gireceğim buraya kardeş? Aha bunlar diğer gruplar mı? Bunlar galiba diğer grupların arabaları. Dünya turnesi yakında. O da olacak. O da olacak. Ya kardeşim ben nereden gireceğim konsere? Ricky neredesin Ricky? Ricky beni almıyorlar. Şuradan mı gireceğim? Yo. Kardeşim konserim var benim ya. Kardeşim benim karyolun altındaki kadar grubun solisti benim. Gitaristi de benim. Her şeyiyim ben. Neden giremiyorum? Aha lan buradanmış ya. Aha arkadaşlar pazar, Ocak, Şubat'ı hiç çalmamışız. Pazarı bir çalalım. Oy arkadaşlar biz bayağı ünlü olduk be. Şu konsere bak konsere. Allah Allah çok zor dur. Çok zor çok zor. Aa, falan yapmayın, çok zor. Çok zor. 2 yıldız alsak kafidir arkadaşlar. Bam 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 bam. Güzel gidiyoruz bence. Fena değiliz. Bir de ne kadar kazanacağız onu merak ediyorum. Bence tatlı da çalıyoruz ha. Allah Allah Allah, fena değiliz, fena değiliz. Hadi bir 3 yıldız alsak. Abicim o neydi? Ama çok zordu. Rav rav rav. Ah. Lütfen 2 yıldız olsun alalım ya. Lütfen 2 yıldız alalım. Rav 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 rav. Tamam. Oy, bir şarkıdan 1200 dolar aldım lan. Ama abi stadyumda konser veriyoruz, olsun ya bir o kadar ya. Doğru doğru, olsun ya o kadar. Olsun o kadar. Hadi ocağı da ilk defa çalacağız. Arkadaşlar daha ağzı sıçayım, çok zor dur.
Durun durun durun, çözeceğim. Abi çok zor, bundan bir yıldız alacağız gibi. Hep kaçırıyorum. Aa, abi hep kaçırıyorum ya. Aa, dur, elim ayağım birbirine dolandı ya. Abi ilk konser heyecanı, ilk konser heyecanı, dur. D, A, S, bir dakika. A, S, D, F, S, D. D, F, S, D, A, S. Tamam. Ananın. Arkadaşlar çok zor. Lan ne oluyor? Bir yıldız alacağız kesin yani. S, A, S, A, S, S, D, A, S, A. Ah. Bir yıldız aldık kesin. Bir yıldız bile alamadım. İlk defa yaşadım bunu. Bir daha çal abi. Bir daha çal abi. Yapıyoruz. Yapacağız. Abi çok zor lan. Ben mi malım acaba? Galiba ben malım arkadaşlar ya. Tamam, gayet güzel. Abi bak yine kafam karıştı. Güzel güzel. Bu sefer yıldızsız geçmeyiz ya. En azından bir yıldız olsun alırız diye düşünüyorum. Hadi iki yıldız alsak mükemmel. Gayet güzel yaptım. İyiyiz, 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 iyiyiz. Sıkıntı yok. Hadi iki yıldız alacağım, iki yıldız alacağım. Ağzına sıçayım ya. Hayır hayır. Lütfen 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 iki yıldız alayım hadi. Bir yıldız ya. Olsun olsun. Aa, bitti mi? Dur bakalım ne oldu? Ricky ne diyorsun? Yorgun dostum müzik. Ya Ricky! Gerçekten sen yorgun olduğun için mi kocaman stadyumdaki konseri bitirdik? Oğlum boş yapma. 3 tane şarkı çalma hakkımız var. 3 tane şarkı çaldık, bitti işte. Neymiş Ricky beyefendi yorgunmuş. Koskoca stadyumdaki konseri bitirdik he. Oldu efendim. Oldu efendim. Arkadaşlar inanılmaz güzel bu arada. Manyak para yapıyoruz artık. Önümüze yün katıyoruz resmen. Zaten dur bir dakika. Şuraya ben bir çekeyim arabayı. Popülarite 657. Popülaritemiz falan her şeyimiz çok iyi. Galeri. Heh. Stadyum dur dünya turnesi. Bak stadyumu da açtık. Kaldı dünya turnesi. O da zaten daha gelmedi oyuna. Ama o da gelecek. Dünya turnesine çıkacağız. Şu anda Spotify'da da zaten birinci sırada biz varız. Ertesi gün olduğunda büyük ihtimal bayağı fark açmış olacağız. Bence artık daha gidip de şunu bir açalım. Bir dakika, telefonu tekrardan gel. Buradan böyle artık gitar onarımı falan iş yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Var mı? Bence yok. Bence yok. Arabamızı burada bırakalım. Hiç gitmeye uğraşmayalım. Gel buraya. Gel eve kardeşim. Tamam. Evimize girelim, bu uyuyalım. Bebeğim bebeğim bebeğim. Seninle konuşabiliyor muyum? Oo, konuşabiliyorum. Oo, hoş geldin. Seninle konuşmayı özledim. Bugün ilk stadyum konserimi verdim. Aklımda hep sen vardın. Seni özledim. Yalan. Yalan. Ah bebeğim, seninle gurur duyuyorum. Seni düşünmek kalabalığın önünde bile yanında olmamı sağlar. Keşke sen de orada olsaydın. Herkesin yüzünde senin güzel yüzünü gördüm. Ah aşkım, ben de orada olmayı dilerdim. Belki bir sonraki sefere hologramımı gönderebilirim. Ne dersin? Niye? Niye gelmiyorsun? Hologram neden?
Hadi bakalım ne diyecek. Gelsene kızım. Ah aşkım, seni öyle özledim ki her yerde seni görmeye başladım. Hologram mı? Belki de sihirli bir dokunuşum var. Kızım ne diyorsun? Konsere niye gelmedin? Konserime neden gelmiyorsun? Konserde senin şarkılarını dinlemeyi çok isterdim ama barda birini kafeye çevirmem... Ne? Barda birini kafeye çevirmem gerekiyordu, anlarsın, iş güç. Bara artık gitmiyorsun ki aşkım. Artık benimlesin. Bakalım ne olacak? Doğru ya, seninle birlikteyken her gün bir konser. Kim bara ihtiyaç duyar ki? O zaman konsere neden gelmiyorsun? Oyun yapımcıları bunu halledin bence, konsere gelsin. Çünkü en güzel müzik senin günaydın dediğin an evimizde çalıyor. Kimse o notaları yakalayamaz ki. Konseri veren kişi benim ya. Benim konserime gel diyorum. Yoksa şarkılarımı beğenmiyor musun? Sığmadı. Sevmiyor musun? Mısın? Hadi oradan algılar belki. Ah aşkım, sadece senin şarkılarınla uyuyup uyanıyorum zaten. Kim canlı performansa ihtiyaç duyar ki? Gelmezsen gelme ya. Seni çok seviyorum. <laughs> Ben de seni kainatın bütün yıldızlarından daha çok seviyorum aşkım. Ah be. Ah be. Yaşayabiliyoruz mu aşk? Sevgilin yeterince mutlu değil mi? Nasıl yeterince mutlu değil ya? O zaman ben işeyim. Tabi arkadaşlar, eğer sevgiliniz o kadar mutlu değilse işeyim. Ne yapayım yani? Ne yapalım şu anda ya? Nasıl daha o kadar mutlu değil ya? Neler söyledim sana ya? Daha konserime bile gelmiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şarkı yazamıyoruz. O zaman günlüğümüze bakalım. Yıllar geçtiğinde çok... Güzel. Bir erkenden şöyle uyanalım bakalım. Allah, karnım çok aç bebeğim, bir dakika. Yemek getirin bana. Yemek. Tamam. Telefonumuza mesaj geldi. Ne mesajı geldi? Oy, 3000 dolar Spotify'dan para gelmiş. Çok güzel. Ricky ne diyor? Ya Ricky, yine mi seni köşeye sıkıştırdılar ya? Ben senin götünü toplamaktan çok sıkıldım Ricky ya. Ricky bir dakika, bir işim var canım bebeğim, bir dakika. Ha, konuşamıyorum zaten. Ricky geliyor mu o zaman? Hey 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 hey. Rockstar ne haber ha? Nerede bu? Nerede köşeye sıkıştırmışlar bizimkini yine? Şu hedefi kaldır. Araba burada. Ha, Ricky de burada. Ne oluyor lan? He tamam, ilan kalkmış. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ver reklam. Biz buradayız. Şu başa gel. Yine biz her yere reklamımızı verelim. Bu arada Ricky'nin olduğu durağa da gittikten sonra hem Ricky'yi kurtarırız. Hadi hadi, her yerde bizim reklamımız olacak sadece. Hadi. Bakın işinize kardeşim. Bakın işinize. Neredeymiş Ricky? Şurada mı? Şu arada mı? Ricky neredesin Ricky? Aha orada. Hey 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 hey. Benim kardeşimi rahat bırakın bakalım. Biz çok ünlü olduk diye. Hey, ikinizi de döversek sizi kim hastaneye götürecek mi? Gel bakalım. Önce sen. Önce sen. He? Bak sen de sarısın, Ricky de sarı. Ona vurmaya utanmıyor musun ha? He? Sen de gel bakalım. Oğlum siz hayırdır lan? Oğlum en ünlü grup biziz lan. Siz hayırdır oğlum. Ricky dostum. Sarı pipi bak, bu senin için. Hadi bakalım. Beni kurtardığın için teşekkür ederim dostum. Aynen aynen. Rica ederim kardeşim. İşim gücüm yok, böyle bir iki günde bir seni kurtarıyorum zaten valla. Sıkıntı yok hani, kurtarırız. Ondan yana hiç sıkıntı yok. O reklamı kaldırmadan önce iyi düşündüğünüzü umuyoruz. Valla çok da iyi düşündük ya. Bak Spotify'a hemen şöyle gruplar. Oy, Oy oy, ikinciye fark atmışız arkadaşlar. İkinciye fark atmışız. Bak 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 bak. Birinci sıradayız. Vallahi efsane gidiyoruz. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Gerçekten çok iyi. Şimdi bizim dur bakayım be. Şu şeylerimiz neredeydi? Dur. Ha, beceriler beceriler. Becerilerimize bak bakayım be. Şimdi bizim 6 tane şarkıyı açmamız lazım aslında. 6 tane şarkıyı bir açmak lazım. Sonra bu ne diyor? 9 tane. Ya şimdi ama 6 tane şarkıyı açınca da bitmek bilmez ya. Bir şarkı çok uzun sürüyor. Ama işte para kazanmak için yapılabilir. Gel buraya. Gel buraya. Sevgilimize bir hediye alalım. Al hediye. Zaten alabileceğimiz bir şey kalmadı. O yüzden alalım, duralım ya. Herkese hediye. Şimdi hoparlör. Arkadaşıma bir hoparlör alayım. Sonra sevgilime de bir küpe alayım bu sefer. Tamam. Telefondan ne mesaj geldi? İki rock grubu etkinlik planlama anlaşmazlığı nedeniyle birbirine saldırdı. Benim haberim yok. Benim haberim yok kardeşim. Benim kardeşime dalmışlar. Ben gittim ayırdım. Ağzınızı çıkarırım ha dedim. Olay bunlardan ibaret. Hemen bir Instagram'a fotoğraf atalım. Stadyum konseri harikaydı. Güzel. Ekibe yeni birilerini alacak mısınız? Lan oğlum düne kadar gariban diyordunuz lan. He? Daha düne kadar biriniz selam bile vermiyordunuz. Ne oldu şimdi?
Düne kadar selam vermiyordunuz la. Aç. O çocuğu diyordunuz.
Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar. Ne yapalım, ne yapalım? 5800 dolarımız var. Biz parayla ne yapabiliriz acaba? Aç şu haritayı bir. Gitar mağazamız var. En iyi gitarı aldık zaten. Otomobil bayisi Ivea. Şu Ivea daha açılmadı abi herhalde ama değil mi? Coming Soon mu yazıyor orada? Aynen. Bu neymiş? Aa, motosikletçi mi var burada? Yürü yürü eve gidelim. Dur gidemiyorum ki buradan. Ricky yine mi dayak yiyorsun? Bana bir hediye almanın arkasında bir mesaj aramalı mıyım mı? Lan mutlu olsana. Bekle konser vereceğiz de birazdan. Bir dakika. Şunlara bir bakacağım. Motor satılıyormuş galiba. Burada durumlar ne? Hey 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 Ethel. Beni hatırladın mı? Artık ben stadyumda konser veriyorum. <laughs> Kendine çok iyi bak ha. Şuradan bir yemek yiyeyim gelmişken. Bir tane daha tatlı yiyeyim. Bir de şöyle bari. Kadınlar tuvaletine girebiliyor muyum? Ha girebiliyorum. Kapat şunu da. Tamam. Hop şöyle. Tamam çık bakalım. Çık çık çık. Koş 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 koş. Şimdi dur ya. Otobüs durağına biz gidelim. Boş yere oyalanmanın anlamı yok. Mesaj yok ki. Var mı? Tabii ki. Bunu imzalamaz. Senin lise yıllarında bana aşık olduğuna dair bir söylenti çıkaracağım. Allah Allah. Neymiş lise yıllarında ona aşık olduğuma dair söylenti çıkaracakmış ben imzalamazsam eğer. Ya kızlar yapmayın böyle. Kızlar yapmayın ya böyle. Kızlar yapmayın lan. Allah Allah. Ayıp lan. Şuraya da reklamımızı verelim. Bir dakika ben önceki yere şuraya reklam verdim mi? Bir bakacağım, emin olamadım. Tamam vermişim. Şimdi ben nereye gidecektim? Aa burada ev var ama ev alamıyoruz tabii. Daha pahalı. Biz ne yapacaktık lan? Motosiklet dükkanına bakacaktık. Durun bakalım, onu merak ettim. Şuradan mı doğru mu gidiyorum? Galiba doğru gidiyorum. Motosiklet dükkanı. Bakalım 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 bakalım. Kıyafet dükkanında da yeni bir şeyler gelmiş mi ona bir bakacağım. Herkes gönül ekmeğini yer. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Bakalım yeni kıyafet var mı? Yok baba. En pahalılarını almışız zaten. Aynen. Yok. Vallahi alamıyoruz ya başka bir şey. Tamam kıyafet konusunda sıkıntımız yok. En pahalı arabayı da aldık. Ha şu motosiklet dükkanına bakalım. Çok yakında mı yazıyor? Evet çok yakında yazıyor arkadaşlar. Geri dön. Geri dön koş. Koş geri dön koş. Koş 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 koş. Hemen şu sevgilimize bir uğrayacağım. Aşk yaşayabiliyor muyuz ona bakacağım. Yaşayabiliyorsak eğer çünkü yeni şarkı yazarız. Merhaba bebeğim, nasılsın?
Konuşmaya bile gerek yok. Gel bakalım buraya. <laughs> Güzel, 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 güzel. Şimdi yeni bir şarkı daha yazabileceğiz büyük ihtimal. Kazancımız bayağı artacak. Süper. Tamam, tamam, uzatma hadi. Uzatma hadi. Tamam. Şimdi gel bakalım buraya. 103 olmuş. Süper. Yeni şarkı yazabiliyoruz arkadaşlar. Bir şeye bakmak istiyorum. Bizim Şubat. Şubat'ta kalmışız. Şu anda gel buraya. Yeni bir şarkı yaz. Allah Allah, bir dakika. Lan bir dakika, bir dakika. Heh, tamam. Abi ben malım galiba ya. F, S, S, F, D, A, F. Tamam. Neydi? En son Şubat'ı mı yazmıştık? Ocak, Şubat, Mart. Onu böyle sıralayacağız, gideceğiz işte. Güzel. Gerçek bir İlham Perisi'nin tüm şarkılarını açtın. Yeni şarkılar yakında eklenecek. Oy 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 oy. Arkadaşlar bütün şarkıları açmışız. Tamam. Güzel. O zaman gidelim bir konser verelim. Ne yapacağız? Tamam. Bütün reklamları da verdik zaten. Hey hey Ricky. Stadyumda bir konser verelim ha. Hadi bakalım. Geliyorum stadyumun oraya o zaman. Artık stadyumlardan aşağı düşmüyoruz arkadaşlar. Artık stadyumlarda vereceğiz konseri. Şu stüdyoyu satın alırız. O stüdyo aynen. Stüdyoyu satın aldıktan sonra orada daha da güzel paralar kazanacağız herhalde. Araba da burada zaten. Dur arabayla gidelim bari. Gel bakalım şöyle. Gazino da orada. Kumarhane pardon. Neredeydi lan stadyum? Arabanın sesi çok sinir bozucu. Aha şurada. Bak bak bak, konser alanına girişe bak. Selamun aleyküm. Evet, birazcık hızlı bir giriş oldu. Bu da benim sahneye giriş şeklim. Şimdi Şubat'ı hiç çalmamışız. Mart'ı hiç çalmamışız. Şubat'ı bir sarı çalalım öncelikle. A, S, S, D, S, S, D, D, A, S. Allah dur, kafam karıştı orada. A, S, S, D, S, S, F, F. Güzel yıldız almamız lazım ya bundan. Güzel güzel gidiyorum. Gayet güzel gidiyorum. Allah. Nazar değdirmezsem olmaz. 2 yıldız alsak kafidir arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? 3 yıldız bile alabiliriz sanki ha. Gayet iyi, gayet iyi. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel, gayet iyi. Süper ilerliyoruz. Kızlar sizler için kızlar. Arkadaşlar kalabalığa bakar mısınız ya? Nereden nereye be? Nereden nereye be? Bir şey diyeceğim, 3 yıldız ver. 2 yıldız verdi ya. Abi 3 yıldız ver şu performansa ya. Mart daha hey hey hey. İlk defa siz dinliyorsunuz ha. Daha Spotify'a yayınlamadım. Bu sabah yazdım. Daha bu sabah yazdığım için çalamıyorum. Çünkü ben de daha yeni öğreniyorum şarkıyı. Durun. Zor ama güzel. Zor ama keyifli. Kolay olsaydı herkes yapardı. Devam et. Oh.
Devam devam, güzel. 2 yıldız alsak kafidir. Biraz önce bence mükemmel çaldım. O halde 2 yıldız aldım yani. O yüzden 2 yıldız alsam kafidir. Daha fazlasında gözümüz yok. Güzel güzel, gayet iyi. Lan en sonda yandım. Aa bitmedi. Tamam, bitti zannettim. Rav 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 rav. Ya nazar değdi orada yine. Ya. Ah. Ya. Bu arada oyun gerçekten tatlı bir oyun ya. Gerçekten tatlı oyun yapmışlar. Aa, güzel, 2 yıldızımızı aldık baba. Gayet güzel. Şimdi bir şarkı daha. Şu ocaktan bir yıldızı bir temizleyelim ya. Bunda bir yıldız kalması kötü oldu. Aha güzel başladık. Ya dediğim an bozdum ya. Ya bir şey diyeyim mi? Bu şarkı gerçekten zor ya. Olsun, güzel gidiyoruz. Fena değiliz. Ya ben bunu nasıl bozdum? 2 yıldız alalım şundan be. Yaparsın Furkan. Yaparsın. Sen bugüne bugün Spotify'da en çok dinlenen rock yıldızısın lan. Allah, orada birazcık sıçtık ama. Allah. Büyük ihtimal ben yine bir... Ya büyük ihtimal yine bir yıldız alacağım ya. Den den den. Hadi 2 yıldız ver. Güzel. 2 yıldız aldık abi. Gayet güzel. Gayet güzel. Messenger Ricky yorgunsun, anladık Ricky. Aynen Ricky. Aynen Ricky. Olur Ricky. Yeriz Ricky. Tamam Ricky. Aç bunu. 6 tane şarkıyı açalım ya. Açsak mı acaba? Stalker konuşun kişilerin görüşmenizi sağlar. Bir tane daha bekleyelim de bu 6 tane şarkı çalmaya açalım arkadaşlar. O önemli ya. 6 tane şarkı çalmak iyidir iyidir. İyidir iyidir. Şimdi Ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın 9577 paramız var. Ha 8'de açılıyormuş. Saat kaç kardeşim? Ula saat kaç? Saati nereden görüyorduk ya? Ha saatten. Yo saatte de yok. Ula saat kaç? Ha tamam. Ha açıkmış zaten. Dur beynim yandı lan benim bir an. Bakın arkadaşlar buraya geleceğiz. 9577 paramız var ya. Bahis yapacağız. Sonra bu 15 diyecek. Evet sıçacağız. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çıkamıyor muyum şu anda buradan? Çıkamıyor muyum şu anda buradan? Dolandırıldım. Dolandırıldım. Kardeşim ben oynamamıştım ki daha. Lütfen param geri gelsin. Lütfen param geri gelsin.
Paramı geri istiyorum.
Ben daha oynamamıştım. Ya bari şansımızı denerdik ya. Ya bari şansımızı denerdik ya. Of ya. Of ya. Ya arkadaşlar moralim bozuldu ya. Ya bari şansımızı denemiş olurduk ya. Durun bakayım ben o belki bir hile hurda yapar bir şeyler yapar, o parayı bir sonraki bölüme geri getiririm belki. Durun bakalım çözeceğiz onu, bir bakarız. Evet arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Ben vallahi seviyorum oyunu. Siz de o yüzden aşağıdan like'larınızı vesaire yardırın. Devam edelim tam gaz bu oyuna. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.